Bugün 17 Nisan Pazar. Saatlerimiz 2'yi 20 geçiyor. Saat 4'teki karşılaşmada Adanaspor'la mücadele edecek olan Ankaragücümüzde heyecan dorukta. Bugünkü karşılaşmayı kazanması halinde en yakın rakibiyle aradaki puan farkını 6'ya çıkaracak ve Süper Lig'e çıkma yolunda artık çok büyük bir engeli daha aşmış olacak. Bugün taraftarlarımızla yapacağımız röportajlarda maçın skorunu soracağız ve taraftarlarımıza ekstradan bir sorumuz daha olacak. Ankaragücü'nde hangi futbolcuyu görmek istersiniz diye ekstradan bir sorumuz olacak. Bu da bonus sorumuz. Bakalım taraftarlardan ne yanıt alacağız. Stad önümüzdeki röportajlarımıza başlıyoruz. Bugün taraftarlarımıza iki sorumuz olacak. Birincisi maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Ankaragücü'nde görmek istediğiniz bir futbolcu var mı onu soracağım. Ne diyorsunuz?
Ya ben skor olarak 4-0 alırız. Çünkü önemli bir maç.
İddialı oldu 4-0 Adanaspor zorlu bir maç.
Yani görmek istediğim oyuncular Erdem, Duran Toplar'ın istediği oyuncuyu, bir de Eren. İstediklerim bunlar.
Yok, transfer olarak soruyorum. Bundan sonraki süreçte Ankaragücü'nde görmek istediğiniz hangi futbolcu var?
Hangi futbolcu var desen abi? Süper Lig'de çıkarsak. Abi en çok istediğim yani böyle 3 büyük takımlardan almak istediğimiz futbolcular. Ya çünkü yedekte kalıyorlar genç oyuncular. Ha bunların hakları yeniliyor. Bence Ankaragücü'ne gelip de belki bir süpersel bir yıldız çıkartabilirler abi. Yani inşallah Süper Lig'e çıkalım transferlerde.
Aklında bir isim var mı? Şu futbolcu Ankaragücü'nde oynasın isterim dediğin.
Aklımda Kerem Aktürkoğlu abi. Yani adam çok iyi oynuyor. Ya mesela benim ailemizde de Ankara Galatasaraylı var. Ha Kerem Aktürkoğlu ben bir kere derim. Yani çok iyi oynuyor bence abi. Onlar da genç oyuncu olarak onu isterdim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugün taraftarlarımıza iki soru yönelteceğiz. Birincisi maçın skorunu isteyeceğim sizden. Kaç kaç bitecek bu maç? İkincisi Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü'nde görmek istediğiniz bir futbolcu ismi isteyeceğim.
Vallahi tahmini 3-1 biter. Bir de gelecek futbolcu fark etmez. Ankaragücü olsun da o forma altında herkes oynar.
Yeter ki bu formayı giysinler diyorsun. Abi sen ne diyorsun? Maçın skoru ne olur?
Umarım 2-0 biter diye tahmin ediyorum. Bir tane futbolcu değil, iyi bir 3-4 tane futbolcu alması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bu formayı terletmesini istediğin hayalinde bir futbolcu var mı?
Şu anda onu <laughs> düşünemiyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, bugün taraftarlarımızla olan röportajımızda iki tane sorumuz olacak. Birincisi maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz bir futbolcu ismi Süper Lig'de. Sizce kim olsun?
Süper Lig'de önce maçın skorunu söyleyeyim. Benim tahminim maçı 3-0 veya 4-0 gibi kazanırız diye düşünüyorum. Biraz zor geçebilir.
Biraz zor olabilir.
Biraz ilk başları zor olabilir ama ben sonradan açılacağımızı ve maç taraftarın desteğiyle 3-0 4-0 kazanacağımızı düşünüyorum. Süper Lig'den de görmek istediğim Karagümrük'ten Emre Mor'u çok beğeniyorum. Yani bize gideceğini düşünüyorum ama tabii yani gelir mi gelmez bilemem ama Emre Mor da bizim kalibremizdeki, bizim ayarımızdaki takımlarda oynayabilir, başarılı olabilir diye düşünüyorum. Yani Emre Mor'u görürsem sevinirim takımda. Yeter ki Süper Lig'e çıkalım, kalıcı olalım, futbolcunun önemi yok diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün taraftarlarımıza iki tane sorumuz var ekstradan. Birincisi maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. Zorlu bir Adanaspor maçımız var. İkincisinde de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz bir futbolcu ismi. Hayallerinizde kimi görmek istersiniz bu sahada, onu soracağım.
Valla ben öncelikle iki soruyu cevaplayayım. Bugün 3-0 kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü zorlu bir geçen hafta bir mücadele ettik. Ne yazık ki kaybettik. Ben bu hafta kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü iyi bir top oynuyoruz. Şampiyonluğa oynuyoruz. <clears throat> Yani bu hafta ben şampiyonluğumuzu ilan edeceğimizi düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse.
İnşallah.
Resmi olmasa da zaten Ankaragücü şampiyon olacaktır. Çünkü Türkiye'nin başkenti olan Ankara'nın başkenti, yani Türkiye'nin başkenti olan Ankara'nın şampiyonluğu hak ettiğini düşünüyorum ve hak ettiği yerde Süper Lig'de oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu formayı terletmesini istediğiniz hayalinizde bir futbolcu var mı?
Yani bizde ahde vefa var Ankaragücü taraftarı olarak. Yani eskiden Ankaragücü'nde oynamış futbolcularımızdan Saba Lobjanidze Hatay Spor'da oynuyor. Onu tekrar ben Ankaragücü formasını giymesini isterim. Özledik. Ahde vefamız var. Gelsinler Ankaragücü formasını güzelce terletsinler ve Süper Lig'de mücadelemizi verelim. İnşallah hak ettiğimiz yerde olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah. Evet, hoş geldiniz. Bu hafta taraftarlarımıza iki sorumuz var. Birincisi çok zorlu bir maça çıkıyoruz. Bugün Adanaspor maçı bizim için kilit bir maç olacak. Maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkinci bir sorum da Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını istediğiniz hayallerinizde bir futbolcu var mı? Bunun ismini isteyeceğim.
Ya şimdi şöyle, bu maç bizim için çok önemli öncelikle. Eğer biz bunu 1-0 bile alabilirsek, berabere değil 1-0 bile alabilirsek 8 puan farkımız olur. Dolayısıyla 1-0 olsun bizim olsun. Öncelikle o. Süper Lig'deki futbolcu olarak da Ankaragücü'ne artık yakışan futbolcular, kaliteli bir futbolcular istiyoruz ama özellikle bir forvet gelsin. İsim söylemeyeyim ama forvet gelsin.
Bugünkü konumuz isim.
Forvet olarak vallahi yani Fenerbahçe'deki Arda gelsin.
Arda forvet değil.
Yani forvet değil ama onun niteliğinde ya o gelsin ya da işte Ferdi gelsin.
Yine de o gelsin mi der.
Yani onun gibi genç bir yetenek gelsin. Ankaragücü'nde uzun süreler ateşlesin, şovunu yapsın, bizi tekrar şey yapsın ve yurt dışına da gidecekse bizim sayemizde gitsin.
Taraftar ateşleyecek.
Genç bir yetenek gelsin yani. Ben öyle söylüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kazanacağız.
Taraftar röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda genç arkadaşımız Arda var. Arda, bugün taraftarlarımıza iki soru soracağız. Birincisi çok zorlu bir Adanaspor maçımız var. Bizim için kilit bir maç. Maçın skorunu tahmin etmeni isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğim bir futbolcu hayalim var mı? Onun ismini isteyeceğim sen.
İlk başta skor olarak 3-0 kazanırız diyorum. İkinci olarak da Aribi olmasını isterim.
Ribi zaten oynuyor şu anda bizde. Yine devam etmesini mi istiyorsun?
Yani evet. İyi topçu.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere. Emre Bey, bugün taraftarlarımıza iki tane sorumuz var. Birincisi maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda, şöyle biraz kameraya doğru dönelim. Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğin hayallerinde bir futbolcu var mı? Onun ismini isteyeceğim.
Emenike isterim abi. 2-0'da Ankaragücü alır inşallah.
Eminim ki futbolu bıraktı. Başka bir isim söyle bence.
Kitsu'yu olabilir abi gene. İnşallah bu maçı da inşallah kazanırız. Taraftarlar da sevinir.
Kaç kaç bitecek maçımız?
2-0 abi.
0 net.
İnşallah şampiyon da olacağız. Seneye ligdeki, Süper Lig'deki adamlarla da oynayacağız. Bakacağız ya.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'a emanetsin abi.
Stat önündeki röportajlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün taraftarlarımıza iki tane sorumuz var. Birincisi maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini hayal ettiğiniz bir futbolcu var mı? Onun ismini isteyeceğim.
Bugün skor tahmini 2-1. Sinan atacak. Bir de kim atar? Atıf atar bugün abi. Bir de giymesini en çok istediğim Gerson Rodriguez bir daha giyinsin abi.
Yeniden gelsin.
Gelsin abi, yeniden gelsin.
Peki siz ne diyorsunuz?
Pek bir şey diyemiyorum şu anda ama 2-1 diye düşünüyorum bugün skorunu.
Aynı skoru biter.
Evet, 2-1.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi yanımızda genç bir Ankaragüçlü taraftar arkadaşımız var. Bugün maçın skorunu soracağız. Bir de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü'nde oynamasını istediğim bir futbolcu hayalim var mı? Onun ismini isteyeceğim. Maç kaç kaç biter?
Maç 3-1 kazanırız.
İnşallah. Peki Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğim bir futbolcu var mı? Hayalini kurduğum bir futbolcu.
Muslera.
Muslera. Kalecimiz Muslera mı olsun? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi sizlere soralım. Maç bugün kaç kaç biter? Ve hayalini kurduğunuz bir futbolcu var mı? Ne diyorsun?
Ya açıkçası maçın kaç kaç bitmesi bizim için önemli değil. Biz alalım yeter. Ha, yenelim yeter modundayız. Arasa'nın da ilk maçı. Daha futbolcu isimlerini bilmiyor aramızda. Şimdi geçen hafta şey vardı, Rodriguez vardı. Tekrar bizde olması iyi olur.
Bizim canımızı biraz yaktı ama.
Aynen yaktı ama disiplinsiz tavırları vardı ama geçen hafta gördük yani iyi oynuyordu. Bir de Twitter'da bugün gördüm. Paintsil'in sözleşmesi bitiyormuş. Aslında o da iyi oyuncuydu ama verim alabilir miyiz orası meçhul ama ya biz çıkalım da iyi bir kadro illaki kurarız diye düşünüyoruz ya biz. Ya biz bir çıkalım yani.
Yeter ki çıkalım. O günleri bir görelim.
Biz buradan bir çıkalım. Ya inşallah öyle düşünüyoruz değil mi? Değil mi Aras? İnşallah bak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Abi bugün iki tane sorumuz var taraftarlara. Birincisi maç kaç kaç bitecek skor tahmini isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğim bir futbolcu var mı? Hayalini kurduğum bir futbolcu. Onun ismini isteyeceğim.
Bugünkü skor 1-0 olsun bizim olsun.
Yeterli.
Yeterli. İkinci de hayalini kurduğum futbolcu Mesut Özil Ankaragücü'nde oynasın.
Futbolu bırakmadan bize bir gelsin mi diyorsun?
Aynen, bir de Ankara görsün onu.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugün iki tane sorumuz var taraftarlara. İlk sorumuz skor tahmini. Zorlu bir maç. Adanaspor maçını yenmemiz halinde en yakın rakibimizde 6 puan fark olacak ve bayağı rahatlayacağız. İkinci sorum da Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz bir futbolcu var mı?
Var abi. Şu anda Eyüpspor'da oynayan Til diye bir tane futbolcu var abi, forvet arkası. Onu çok beğeniyorum. Çok güzel toplar çıkartıyor. Onu istiyorum Ankaragücü'nde.
Peki maç kaç kaç?
3-1 kazanırız abi.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sizce maç kaç kaç biter?
Abi 1-0 olsun bizim olsun.
Yeter ki yenelim.
Yeter.
Peki Süper Lig'e çıktığımızda hangi futbolcunun Ankaragücü forması giymesini istersin?
Ali Kaan çok yetenekli futbolcu. Eğer o olursa güzel olur. Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar bugün diğer haftalardan farklı olarak iki soru soracağız. İlki çok basit. Maçın skorunu isteyeceğim. Gönlünüzden geçen skor ne? İkincisi de Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz hayallerinizde bir futbolcu var mı? Onun ismini öğrenmek istiyorum.
Abicim ilk başta hani 1-0 olsun bizim olsun, hani ilk başta çok zorlu bir maçımız olacak. Süper Lig'e çıkacak olursak da inşallah çıkacağız inşallah. Hayalimdeki forma, hani istediğim forma hani Lionel Messi giysin abi ya. Veyahut da Mbappe giysin.
Çok iddialı oldu onlar ya.
Yani çok
Bütçemiz onları bayağı aşacak ama inşallah diyelim. İnşallah diyelim.
hani inşallah olur, hani inşallah da şampiyon oluruz. Şampiyonlar Ligi'nde de katkımızı gösteririz inşallah abicim.
İnşallah. Siz ne diyorsunuz? Maçın skoru ne olur ve hayalini kurduğunuz bir futbolcu var mı?
1-0 olsun abi, 1-1 olsun. Yeter ki bir puan çıkaralım bu maçtan.
Yok, 1-1 olmasın. Yenelim de.
Puan çıkaralım abi. Yine en kötü ihtimal puan çıkaralım bu maçtan abi. Hayalimde gördüğüm futbolcu ise Ronaldo gelsin abi. Adam ölmeden bir emekli olmadan gelsin abi.
Ankara'yı bir görsün değil mi? Bir taraftar görsün.
Taraftarımızı görsün abi. Şenlikli taraftarımız var. Gururlu taraftarımız var. Gururlu şehrin güç çocukları diyorum. Bitiriyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Lay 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 lay. Ankaragücü. Lay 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 lay. Ankara gücü.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Size sağ
Gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Gel bakalım. Gel. Gel şöyle gel. Gel. Hop. Hoppa, genç bir Ankaragücü taraftarımız burada arkadaşlar. Sizinle de röportaj yapacağım. Maç kaç kaç biter? Kaç kaç kazanırız bu maçı? Yeneriz mi?
2-1.
2-1.
Hatta 2-0.
2-0 İnşallah. Çok teşekkür ederim. En büyük kim?
Başkent.
Ankara güçlü.
Aferin sana. Hoppa. Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuz, soru sayımız 2. İlkinde skor tahmini isteyeceğim. Çok kolay bir soru. İkincisinde de Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında hangi futbolcuyu Ankaragücü forması altında görmek istersiniz onu isteyeceğim.
Abi öncelikle bu maç zorlu bir maç. Çünkü Adanaspor playoff oynamaya doğru üst sıralara hak ediyor. Yani aday. Ya 7. sırada, evet 7. olarak hatırlıyorum. Yenerse onlar bir adım çıkacak ama tabii gönlüm Ankaragücü'nün kazanmasından yana. Bu maçı da 2-0 veya 3-0 alacağımızı düşünüyorum. Eski futbolcu olarak da o soruyu sormuştun.
İnşallah.
Eski futbolcu olarak da Gerson Rodrigues'i tekrar takımda görmek isterim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi, kolay.
Bugün taraftarlarımıza iki tane sorumuz var. İlki Zorlu Adanaspor maçında skor tahmini istiyoruz. Sizce maç kaç kaç biter?
Benim tahminim 2-0 yeneceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. İnşallah.
İkinci sorumuzda asıl merak ettiğimiz konu Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz bir futbolcu var mı?
Ben şahsen Kerem Aktürkoğlu'nu Ankaragücü'nde görmek isterim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Hoşçakalın.
Stat önünde taraftarlarla röportajımız devam ediyor. Şu anda genç bir arkadaşımız var yanımızda. Genç bir Ankaragüçlü kardeşimiz. Evet, bugün maç kaç kaç biter sence?
2-1 yeneriz.
İnşallah. Peki Ankaragücü Süper Lig'e çıkınca hangi futbolcunun, büyük futbolcunun Ankaragücü'nde forma giymesini istersin? Öyle bir hayalin var mı büyük futbolculardan?
Aribi, Kıvaveyn Omusu, Akın Alkan,
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. En büyük kim onu da söyle, öyle bitirelim röportajı.
Ankara.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Stat önünde röportajlarımız devam ediyor. Abi bugün taraftarlara iki sorumuz var. Birisi skor tahmini istiyoruz. İkincisi de Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında hayalinizde bir futbolcu var mı? Şu da Ankaragücü formasını giyse iyi olur dediniz. Bunun ismini isteyeceğiz abi.
Yani şey yerli yabancı fark eder mi?
Hiç fark etmiyor. Hayalinizde kim var? Şu futbolcu burada sahaya çıksın dediğiniz.
Yani şu Kerem Aktürkoğlu olabilir Galatasaray'da mesela. O iyi bir oyuncu. Yani onu isterim yani şeyde olmasını, Ankaragücü'nde olmasını.
Peki maç bugün kaç kaç biter?
Yani 2-0 alırız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet abi bugün bir skor tahmini isteyeceğim sizden. Zorlu bir Adanaspor maçımız var ve yenersek 6 puan fark olacak Ümraniye ile. İkincisi de Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında hangi futbolcu var hayalinizde? Şu da Ankaragücü formasını giyerse çok iyi olur dediniz. Onun ismini isteyeceğim.
Valla Türkiye'nin şu an en genç siması olan Arda Güler'i ben aşırı derecede beğeniyorum. İnşallah bu statta da Arda Güler'i inşallah izleriz. Ben gerçekten çok beğeniyorum yani. Arda Güler diyorum.
Bugün peki skor tahmininiz ne olacak?
2-1 bizde olur, maçı alırız Allah'ın izniyle ya. Biz de 2-1.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica
Taraftarlarla röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar bu hafta iki farklı sorumuz olacak. Birisi zaten çok kolay. Zorlu Adanaspor maçının skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkinci sorum da şu olacak. Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında bu formayı giymesini istediğiniz hayalinizde bir futbolcu var mı? Keşke şu da buraya gelse de top oynasa dediğiniz. Onun ismini soracağım. Skorla başlayalım.
Lay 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 lay. Ankaragücü. Lay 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 lay. Ankaragücü. Lay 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 lay.
Eyvallah gençler, sağ olun.
Abi Aubameyang gelmesini istiyorum. Skor da bence 2-1 yeneceğiz gibime geliyor yani.
İnşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar siz ne diyorsunuz?
Abi Alexander Sörloth.
Sörloth'u istiyoruz forvete. Peki skor ne olur?
3-1 abi.
3-1.
Aynen.
Adanaspor dostumuz ama yeneceğiz inşallah.
Yok, dostluk ayrı şey. Bugün biz bu sahadan yenmek zorundayız.
İnşallah abi.
Eyvallah, çok sağ olun. Gel bakalım şöyle.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Adana'ya yollayacağız bugün.
<laughs> Skor kaç kaç olur?
3-1 abi.
Peki hayalini kurduğun bir futbolcu var mı? Bir isim var mı? Şu da Ankaragücü'nde oynasa dediğin bir isim var mı?
Vallahi benim yok, sizin var mı?
Yok abi. Yok
Eyvallah.
Cristiano Ronaldo diyorum ben. İnşallah bir gün Ankara.
Futbolu bırakmadan.
Aynen. Burada bir gelsin statta görelim kendisini.
Aynen. Eyvallah. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Stat önünde röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar bu hafta iki tane sorumuz var. Birincisi Zorlu Ankara Adanaspor maçında skoru isteyeceğim. Sizce maç kaç kaç biter?
2-0 yendik. Bu kadar yani, net yani. Net yani.
Golleri kim atar onu da söyle bari.
Golleri ikisini de Erdem atacak. Ben Erdem'e inanıyorum bu maç.
Kart cezalısı.
Kart cezalı ama işte.
Tribünden atacak herhalde.
Tribünden atacak, yapacak.
<laughs> Eyvallah. Peki şöyle bir şey sorayım sana. Ankaragücü Süper Lig'e çıktığında bu formayı giymesini hayal ettiğin bir futbolcu var mı? Hayalini kurduğun bir isim var mı?
Emre Mor.
Emre Mor uyuşturucudan şey oldu lan.
Olsun abi.
Öldü o.
Ne karıştırıyor? Abi Ankara
Arkadaşlar oralara girmeyelim.
Yani giymesini istediğim bir futbolcu. Valla futbolcu. Ben şeyi geri istiyorum. Kalecimizi geri istiyorum.
Altay'ı
geri istiyorum. Başka hiç kimseyi istemiyorum yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Gelsin yeter yani.
Çok sağ ol. Evet, sen ne diyorsun? Maçın skoru ne olur?
Abi 3-0 alacağız her türlü.
İnşallah. Peki hayalini kurduğun bir futbolcu var mı? Ankaragücü formasını giysin, şu adam da buraya gelsin izleyelim dediğin.
Vallahi abi çok var ama yani alacak şey yok abi.
Önemli değil. Hayalini, kimin hayalini kuruyorsun?
Abi ben Ramos'u.
Sergio Ramos.
Aynen abi. Ramos.
Bir hayali ya.
Abi geldiğini düşünsenize şuraya abi. Şuraya bir geldiğini düşünsenize abi.
Ödemek için bizim buraları komple satmamız lazım.
Adam ama ne diyor? Gelmesini istedin diyor.
Sergio Ramos diyor. Real Madrid'in defansı.
Tabii.
Herhalde mahalle futbolcu.
<laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Abi sağ olasın.
Stat önünde röportajlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu hafta iki tane sorumuz var. Birincisi Zorlu Adanaspor maçının skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz bir futbolcu var mı hayalinizde? Onun ismini isteyeceğim.
Ben 3-0 diyorum maça. Net bir şekilde.
Yalan söylüyor da <laughs> daha söylemiyor.
Futbolcuyu <laughs> Futbolcuyu da Kitsiou diyorum ya. Kitsiou diyorum net. Yok, Kitsiou diyorum ben.
Eyvallah. Abi sen ne diyorsun?
Abi ben skora 2-1 diyorum. 2-1 biz kazanacağız inşallah. Seneye oynamasını hayal ettiğim. Şimdi gerçekçi hayal mi?
Herhangi bir. Sen kimi istiyorsun? Şu tribüne gelsin de biz de onu izleyelim.
Hadi abi.
Ya o zaman Ronaldo diyorum ben. Ronaldo'cuyum ya. Ronaldo gelsin tabii.
Bırakmadan önce bir gelsin.
Tabii canım. Hatta öbür fenomen Ronaldo da geri dönerse futbola o da gelsin.
Ronaldo'ya karşı şey.
Ronaldo'ları
Ben Ronaldo'ları dolduracağım.
Agustin de gelsin abi o zaman.
Agustin. Onlar şey tabii Agustin gelsin. Ceyhun Eriş. Ben Ceyhun Eriş diyorum ya. Aklıma geldi. Onun 10 numaradaki oynadığı o güzel çok şey olmasa da o geldi yani. Ceyhun Eriş olabilir.
Abi bizim kalecimiz Altay da gelebilir.
Bari aktif futbol oynayan insanlar
Aktif futbol. Ya o zaman gerçekçi konuşacaksak ben yani bizde de oynadığı için Boyd'u tekrar görmek isterim.
Yeniden gelmesi.
Yeniden gelmesini isterim.
Abi sen ne diyorsun? Maç kaç kaç bitecek?
2-0 biter abi maç.
Peki hayalini kurduğun bir futbolcu var mı?
Abi vallahi bilmiyorum yani Messi gelsin yeter.
Evet.
<laughs> Çok
Çok mütevazi oldu bu da.
biri Ronaldo, biri Messi diyor.
Aynen. Yani abi gelsin ya, Pazdan gelsin. Pazdan geri isteriz.
Pazdan mı?
Aynen. Altay isteriz.
<laughs> Fazla.
Altay'ı bugün birkaç kişi beraber söyledi zaten.
Altay isteriz abi. Yeniden bekleriz ya.
Altay iyiydi. Altay Avrupa'ya gider artık. Altay Avrupa'da.
Altay inşallah. Biz de Avrupa'ya gideceğiz zaten.
Ya inşallah yolları açık olsun da.
Biz de Avrupa artık seneye Avrupa'ya gidelim ya. Bu böyle olmayacak. Yani tribünde bir yabancı takım bir görsün yani, bir görek yani.
Yani görmek istiyoruz ya. Aynen. Ya
Buralar bizim yerimiz değil. Allah'ın izniyle bugün de kazanacağız. Birkaç maç 69-70 puana çıkacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Onu da yakalarız Allah'ın izniyle 10-15 güne bayramla birlikte hem de şampiyonluk bayramını kutlarız.
Çifte bayram yaparız.
Çifte bayram yaparız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Ankaragücülere selam olsun.
Eyvallah.
Evet, bugün yanımızda yabancı olmadığınız bir sima var. Abimiz zaten fenomen oldu geçen haftaki röportajımızdan sonra. Abi bu hafta iki tane sorumuz var. Birisi çok basit. Maçın skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. Çünkü Adanaspor maçını aşmamız durumunda çok ciddi bir puan farkı olacak. 6 puan rahatlayacağız. Bir de Süper Lig'e çıktığımızda bu formayı terletmesini istediğin, hayalini kurduğun bir futbolcu var mı? Onu soracağım abi.
Abi şimdi bugün Oğuz'u yok.
Evet.
Ama yani golcümüz yok zaten sezon başından beri hiçbir transfer yapamadık. Golcümüz yok, bir şeyimiz yok. Ama bu sene yani iyi takım bir şekilde Murat Uçar falan birisi çıkar atar gibi düşünüyoruz.
Evet, Murat'tan
Yani Murat'tan bir atraksiyon bekliyoruz yani. Ama hocamızdan bir atraksiyon her zamanki olduğu gibi memnun değiliz. İsmail Kartal da sürekli kazanıyor. Gelme umudumuzu her geçen gün azalıyor.
gönlümüzü çel diyecek.
Vallahi yemin ediyorum ya nasıl kadro kuruyor bu Mustafa Dağcı anlamıyorum. Bu nasıl kuruyor biliyor musun kadroyu? Böyle arıyor. Erdem sen sağ bek misin? Sen sağa geç. Halı sahada koyarsın ya sağ bek, sol bek koyarsın. Böyle kuruyor takımı. Hiçbir varyasyonu yok. Ben bu hocandan var ya Allah canını alsın bir gitse de.
Öyle dedi.
Yani kurtulamadık bir şekilde. İnşallah yani kazansın bir çıkalım da. Bugün kazanırsak çıkarız. İkinci sorun neydi kardeşim?
Skoru söylemedin abi.
Ha skor mu 1-0 olsun bizim olsun her zaman gibi.
İnşallah.
Ama bizimkiler atarsa da 3-0 falan biter yani. Bir ilk yarıda golü bulursak 3-0 bulacağız işte.
Peki abi hayalini kurduğun bir futbolcu var mı? Ya şu stada gelsin de biz de onu bir izleyelim dediğin bir isim.
Kardeşim hayalin değil de Ankaragücü'nün ne hayali olacak işte. Para yok, pul yok. Üç büyüklerin artıklarından bir tanesi iyi bir futbolcu gelirse şükürler olsun yani. Yani yoksa senin Ankaragücü'nün bizim ne beklentimiz var?
Abi bütçeyle yorumlamıyoruz.
Hayal.
Sen kimin hayalini kuruyorsun abi?
Hayal dediğin abi zencilerden şöyle bir tane aldı mıydı topu süren birisi olsun abi. Daha ne yapacaksın? Lukaku gibi bir futbolcu olsun yeter yani.
Bunu söyle işte bak, bir isim Lukaku.
Ha. Ha aklıma o geldi yani ama bunlarla Eren'le Meren'le olmaz, Allah canını alsın nereden aldılarsa. <laughs>
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Evet, stat önündeki röportajlarımıza devam ediyoruz. Abi bugün Basit bir sorum var. Skor kaç kaç olur bugünkü maçta? İkinci sorum da Ankaragücü'nde forma giymesini istediğin hayalinde bir futbolcu var mı? Onun ismini isteyeceğim abi.
Delikanlım, ben 65'ten beri maçlara gelirim. Gelirim. Mücadele etsinler, koşsunlar, benim için yeter o. Yani ruh olsun. Hangi futbolcu olursa olsun. Fark etmez.
Yeter diyorsun.
Yeter, yeter.
Yeter ki koşsun. Peki skor ne olur bugün? Kaç kaç biter abi?
İnşallah yenilmeyelim de ben beraberliğe de razıyım. İnşallah yeneriz.
İnşallah.
İnşallah yeneriz. Daha ne diyeyim?
Eyvallah. Çok teşekkür ederim amcacığım.
Oldu. Hadi, hadi kolay.
Çok sağ olun. Evet, bugün taraftarlarımıza iki soru soruyoruz. Birincisi Zorlu Adanaspor maçının skor tahminini isteyeceğim. Bu maçı alırsak çünkü 6 puan fark olacak ve bayağı rahatlayacağız. İkinci sorum da şu: Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini hayal ettiğiniz bir isim var mı? Bir futbolcu var mı? Onun ismini isteyeceğim.
Vallahi öncelikle bu şansı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün mübarek Ramazan ayındayız. Biraz ondan dolayı taraftarlarımız kısıtlı sanırsam. Bilet sayısı evet 15.000 civarı bir bilet satılmış.
15.000 bilet satıldığını öğrendim.
7.000 kaybımız var. Bunu da ilerleyen maçlarda inşallah tamamlamayı düşünüyoruz. Ben bu maçın skorunun 3-1 olacağını tahmin ediyorum. Bir de sakatlıkların durumu var. Evet, cezalı. Pinto'yu göremiyoruz mesela. Pinto bizim takımın bayağı bir eksikliği. Onun da yerini dolduracak bir futbolcu arkadaşımız yok. Forvet eksikliğimiz zaten var. Bazı maçlarda orta sahanın forvet olarak oynadığını gördük. Diğer ikinci soruya da gelirsek, şu an tek istediğim Fenerbahçe'deki Arda Güler'i ben bir Ankaragüçlü olarak yeni yapılacak stadyumumuzda yeni yönetimle, yeni taraftarlarımızla, katılacak herkesle Arda Güler'i burada görmeyi istiyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Röportajlarımıza devam ediyoruz. Abi bugün iki tane sorumuz var. Birincisi Adanaspor maçının skorunu tahmin etmenizi isteyeceğim. İkincisi de Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini hayal ettiğiniz bir isim var mı? Bir futbolcu var mı? Bunun adını merak ediyoruz abi.
Şunu söyleyeyim, ben Ankaralı değilim, Mersinliyim. Mersin İdman taraftarıyım fakat görüyorsunuz Ankaragücü maçına geldim. Ankaragücü'ne karşı bir sempatim var. Çok seviyorum camia olarak, taraftar olarak Süper Lig'i hak eden bir takım. Gönlüm tabii ki bu yıl çıkmasından tarafa skor olarak bir farklı bir skor bekliyorum bugün. Bir 4-0 gibi farklı bir skor bekliyorum. Ankaragücü bütün futbolculara talip olabilir. Cami olarak bunu hak eden bir camia. Herkes oynayabilir Ankaragücü'nde. Yeter ki güzel bir yönetim, güzel bir idare. Herkes gelebilir Ankaragücü'ne. Hayal edilemeyecek futbolcu yok yani. <laughs>
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Stat önünde röportajlarımıza devam ediyoruz. Abi bugün Adanaspor maçının skorunu soracağız. Sizce maç kaç kaç biter?
Ankaragücü 3, Adana 0.
Hadi inşallah. Peki Süper Lig'de Ankaragücü'nde oynamasını istediğin bir futbolcu var mı?
Valla genç takımdan futbolcular oynamasını isterim.
Bir isim var mı aklında?
Şimdilik yok. Yok, 75 yaşındayım. Kusura bakma.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim amcacığım. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, sizce maç kaç kaç biter?
Ya 2-1 ya da berabere Ankaragücü alır. Veyahut da berabere biter.
Beraber olur mu lan?
Abi sen ne diyorsun?
1-0 olsun bizim olsun.
Evet delikanlı sen.
Bence 2-0.
2-0. Peki Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını giymesini istediğiniz hayalinizde bir futbolcu var mı? Bir isim?
Erdem veyahut da Owusu Dursun kalsın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Aynen.
Abi sen ne diyorsun?
Erdem Özgenç, Owusu, Murat Uçar, Abdullah. Aklıma gelenler bunlar şu an.
Transfer olarak hani başka bir takımdan bir hayalini kuruyor musun? Mesela diyor musun ya şu futbolcu da gelse şu sahada oynasa da biz de izlesek dediğin bir isim var mı?
Aslında Ankaragücü'ne kim gelirse daha güzel oynar. Daha güzel olur. Yani bizim Yok, isim fark etmez.
için isim fark etmiyor.
Bizim kapımız her gelen futbolcuya açıktır.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi seyirler. Stat önü röportajlarımız devam ediyor. Abi bugün zorlu Adanaspor maçı öncesinde bu maçı alırsak 6 puanlık bir fark olacak en yakın rakibimizde. Bir soru soracağız. Bugünkü maç kaç kaç biter? Bir diğer sorum da şu. Süper Lig'e çıktığımızda Ankaragücü formasını terletmesini istediğiniz hayalinizde bir futbolcu var mı? Onun ismini merak ediyoruz abi.
Zor soru.
İnşallah bu sene çıkacağız. Bu artık eminiz. Düşündüğüm bir futbolcu yok.
Kim gelirse gelsin yeter ki başarılı.
Formasını terlesin, değerini versin, yeterli bizim için.
Maç kaç kaç biter abi bugün?
Ben 2-0 alacağımızı düşünüyorum.
Abi sen ne diyorsun?
1-0 alırız.
Peki hayalini kurduğun bir futbolcu var mı? Bu sahaya çıksın biz de onu izleyelim diye.
Şöyle söyleyeyim. Bu 80'de 81'de Beşiktaş'ı Fener'e eleyen takım var ya, o takımda oynayan topçuların aynı ruhta olanlar seneye oynasın, şampiyon oluruz.
Hadi.
Süper Lig'de şampiyon oluruz.
İnşallah.
Öyle topçu lazım. Parayla oynayan değil.
İsimle değil, yürekle oynayan.
Ankaragücü'nün ne olduğunu bilen topçu lazım.
Bilen topçu.
Abi sen ne diyorsun? Maç kaç kaç biter?
1-0 olsun bizim olsun.
Peki var mı senin hayalini kurduğun bir futbolcu abi?
Aynen Erkul'un dediği gibi.
Yüreği olan herkes bize yakışır.
Herkes yakışır. Yeter ki Ankaragücü şunu böyle yapsın, bitti.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. İyi seyirler.
Sağ ol.
Taraftar röportajlarımızın sonuna geliyoruz. Şu anda taraftarların büyük bir bölümü maç alalım da nasıl olursa olsun 1-0, 2-0, 2-1, 3-1 gibi skorlarla geldiler. Hatta işi ilerletip 4-0 diyenler oldu. İnşallah Ankaragücü bugün kazanacak. Ekstra olarak da futbolcu hayallerine baktığımız zaman Fenerbahçe'deki Arda Güler ve Galatasaray'daki Kerem Aktürkoğlu üzerinde taraftarlar hemfikir, böyle genç yetenekleri Ankaragücü'nde görmek istiyorlar. İlerleyen dönemde yeni röportajlarımızda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik bizi takip etmeye devam edin.